Herkese selamlar, videoya hoş geldiniz. Şu anda sabah saat sekiz, sekizi on bir geçiyor gösterebildiysem eğer. Ve oturdum size bir video hazırlıyorum, video çekiyorum. Bu videoda size on ikinci sınıfta fark edemeyip hatta benim mezuna kalmamdaki en büyük sebeplerinden biri olduğunu düşündüğüm çok sorunlu bir davranıştan bahsedeceğim. Ve mezun senemde keşfettiğim bu dopamin bazlı rutin sayesinde nasıl ders çalışmaya adeta bağımlı hale geldim bunu anlatacağım. Gençler, video çok izlensin ve çok tıklama alsın diye bu başlığı atmadım ve şu anda da bu kelimeyi bu yüzden kullanmıyorum. Gerçekten ben adeta ders çalışmaya bağımlı hale gelmiştim. Yani keşke şu anda memlekette değil de yanımda olsalardı, annem babamla sizleri görüştürebilseydim. İnanın belki akşam yemeklerinde bile annem beş on defa çağırıyordu, ben sonra yemeğe oturuyordum, sofraya gidiyordum. Çünkü o kadar ders çalışmaya bağımlı hale gelmiştim ki bu bağımlı hale gelmek sıkıcı olarak değil, keyif alarak, eğlenerek yaptığım için bırakmak istemiyordum. Tıpkı bir bilgisayar oyunu oynamak gibi, elinde telefonda bir şeyler kaydırmak gibi. Hani bilgisayar oyunu oynayan kardeşimiz olur ya da belki kendimiz oynarız da saatlerce bırakamayız ya. Benim için ders çalışmak tamamen buna dönüşmüştü. İşte bu videoda size bundan bahsedeceğim. Dopamin bazlı rutin neden oluşturamıyorsunuz? Ders çalışmaktan niye keyif alamıyorsunuz? Sorunlu basit bazı davranışlarınızı değişip yok edip inanın diğer videoları unutun. Sadece bu videoda beş altı dakikada anlatacağım bu rutini uyguladığınızda bile nasıl gün içinde on, on iki, on dört saatlere kadar keyif alarak, sıkılmadan dopamin üreterek çalışabileceğinizi öğrenmiş olacaksınız. Peki neden dopamin bazlı rutin diyorum buna? Çünkü gençler, beynimiz dopamin üretmediği şeylerden keyif almıyor. Yani siz bilgisayar oyunu oynarken ya da Reels kaydırırken, Netflix'te sevdiğiniz bir dizi filmi izlerken ya da bazı kötü müstehcen izlememeniz gereken şeyleri izlerken işte beyninizdeki dopamin seviyesi o kadar yüksek seviyelere çıkıyor ki ona bağımlı hale geliyorsunuz neredeyse ve çok keyif aldığınız için saatlerce bırakmıyorsunuz. Gençler bakın, şimdi ekranın bir tarafında benim tabletimin ekranını görüyorsunuz. Ve şu anda canlı olarak videoda sizinle beraber bir grafik çizeceğiz. Peki bu grafik neyin grafiği? Gençler, bu grafik bizim gün içerisinde elde ettiğimiz ya da etmemiz gereken dopamin seviyelerini, dopamin ivmelerini, dopamin değişimlerini gösteriyor. Mesela ilk olarak bozuk öğrenci olarak benim adlandırdığım, yani nasıl çalışması gerektiğini bilmeyen, dopamin bazlı rutini olmayan, ders çalışırken dopamin üretmesini bilmeyen tembel bir öğrenciden başlayalım. Dopamin sistemleri bozuk olan öğrenciler uyandıklarında şunu yaparlar. Uyanır uyanmaz hemen ellerine telefonu alırlar. Bu yüzden çok high seviyede ne yapar? Dopamin üretmeye başlar beyinleri. Ve bu dopamin üretiminden sonra vücut çok hızlı bir şekilde bunu dengeli hale getirmeye çalışır. Bu yüzden dopamini yok etmeye çalışır. Ki buna, bu dengeleme işlemine homeostazi bu şekilde bir adlandırma yapılıyor. Yani homeostazi ne demek? Vücudun her türlü hormon artışında ya da azalışında onu tekrar dengeli seviyeye getirmeye, dengelemeye çalışmasına verilen ad. Hatta şunu da çizmeyi unutmuşum, grafikte onu da göstereyim. Normalde biz uyuduğumuz için, gece dinlendiği için zihnimiz, beynimiz sabah uyandığımızda olması gereken temel dopamin seviyesi hemen hemen şuralarda bir şeydir. Yani bizim aslında olması gereken temel dopamin seviyemiz şurası. Ve dediğim gibi dopamin sistemi bozuk olan öğrenciler eline hemen telefon aldığı için buraya ilk Reels yazalım. Uyanır uyanmaz Reels kaydırmaya başlar ve dopamin seviyesi çok yüksek seviyeye gelir. Bu defa vücut onu dengelemek için, dengeli hale getirebilmek adına ne yapıyor? Bütün dopamin üretimlerini durdurup yok etmeye çalışıyor. İşte bu defa da en altlara geliyoruz. Fakat bu seviyelere geldiğinde ne oluyor? Canımız sıkılıyor. Sıkıldığımızı hissediyoruz. Çünkü dopamin seviyesi o kadar düşük seviyeye geldi ki temel seviyenin de artık altında kaldı. Bu defa sıkıldığımız için ne yapıyoruz? Bu bir döngü haline geliyor. Tekrar telefonu elimize alıyoruz. Ya oyun oynuyoruz, bilgisayar oyunu, artık Reels de keyif vermeye başlamıyor. Çünkü bir saattir zaten Reels kaydırmışız. O yüzden ya oyun oynuyoruz bilgisayarda, telefonda ya da işte YouTube'da, Netflix'te sevdiğimiz içerikleri izlemeye başlıyoruz. Yani tekrar keyif aldırıcı bir şey yaptığımız için dopamin seviyemiz yeniden high seviyeye çıkıyor. Tıpkı şunun gibi. Ardından yine vücudumuzdaki dengeleyici sistemler devreye giriyor ve yine vücudumuzdaki aşırı bu dopamin seviyesini azaltmak için onu en dibe vuruyorlar. Yani dopamin üretimini durdurup yok ediyorlar. Ardından tekrar en düşük seviyeye geldik. Yani temel seviyenin de altında kaldık. Tekrar sıkılıyoruz. Sıkıldığımız için yeniden keyif aldırıcı bir şey yapmak istiyoruz. Fakat şuna da dikkat edin. O kadar yüksek seviyelerde dopamin üretimleri oluyor ki bakın çok yüksek seviyelerde temel düzeyin çok üstünde olduğu için bizim artık bir şeyden keyif alma eşiğimiz de artıyor. Yani normalde şuralarda temel seviyelerde biz keyif alabilirken bunun biraz üstünde yapacağımız bir faaliyet. Şuralar bize keyif verebilecekken artık bu eşik yukarıya taşınıyor. Temel seviyemiz de yukarı taşındığı için yani bozuk öğrencilerin yeni temel seviyesi şuralarda bir yerde oluyor. Bakın yeni temel seviyemiz buralarda olduğu için artık buranın altında kalan her şey sıkıcı olmaya başlıyor. O yüzden her defasında daha fazla, tıpkı uyuşturucu bağımlıları gibi daha fazla daha fazla yapmaya çalışıyoruz. Daha fazla bir şeyler yapıyoruz. İşte daha fazla film izliyoruz, daha fazla reels kaydırıyoruz, daha fazla boş işlerle uğraşıyoruz, daha fazla oyun oynuyoruz dediğim gibi ya da daha fazla müstehcene girmenizi hiç istemediğim sitelere giriyorsunuz. O yüzden tekrar bunu yaptığınız için de tekrar dopamin seviyeniz high seviyeye çıkıyor. Yine çok keyifli bir şey yapıyorsunuz. Fakat gün sonuna geldiğimizde yine vücut bunu dengelemek adına en temel seviyeye, en temel seviyenin de altına düşürüyor ve yine çok sıkıcı bir şekilde günü tamamlıyoruz. Berbat bir zihin, yorulmuş bir beyin, hiçbir şey yapamayan, beş dakika bile odaklanamayan, şu aralarda belki ders çalışmak isterken, dopamin seviyesi tam düşerken ders çalışmak artık çok sıkıcı gelecek. Çünkü beyniniz o kadar yüksek seviyelerde haz almış ki bu şuna benziyor. Kuzu etinden yapılmış bir kebap yiyorsunuz. Bir yanınızda da arkadaşınız size tavuk ciğeri ikram ediyor. Tabii ki kanka bir dakika ben şurada kebap yiyorum ya, tavuk ciğerini sonra da yerim dersiniz değil mi? Tıpkı ona benziyor. Beyniniz diyor ki ya ben burada Reels izlemişim, almışım keyfimi, oyun oynamışım, çok high seviyelerde, yüksek seviyelerde dopamin üretiyorum. Ya da işte film dizi izliyorum, başka şeyler izliyorum. Maalesef çok yüksek seviyelerde dopamin üretiyorum. Keyif üstüne keyif alıyorum. Sen bana diyorsun ki şuralarda kal ve ders çalış. Tabii ki o beyin ders çalışamıyor. Peki dopamin sistemi bozuk olan bu öğrenci dopamin sistemini düzelttiğinde ya da şu anda düzgün olan bir öğrenci, yani ben, bu benim on ikinci sınıf dopamin sistemimdi. Berbat bir şekildeydi ve odaklanamıyordum. Fakat mezun senemde bunu keşfettiğimde nasıl bunu düzeltebildim ve siz de nasıl Düzeltirsiniz? Düzeltince ne oluyor? Gelin bir de onun grafiğine bakalım. Evet gençler, şu anda da bilinçli bir öğrenciyi, yani dopamin bazlı rutini bilen bir öğrencinin grafiğini çizeceğiz beraber. Yine şuraya biz temel seviyemizi atalım. Burası bizim temel dopamin seviyemiz. Şimdi sabahleyin uyanır uyanmaz ilk işi eline telefon almak olmayan, ilk işi Reels kaydırmak olmayan, ilk işi film, dizi ya da YouTube'da sevdiği bir YouTuber'ın videosunu, vlogunu, oyun videosunu izlemek olmayan ya da dediğim gibi farklı müstehcen sitelere girmeyen öğrencilerin zihni nasıl çalışıyor, dopamin sistemi nasıl çalışıyor, bu rutin nasıl işliyor, gelin şimdi bakalım. Sabah uyanan bu bilinçli öğrencimiz diğer öğrenci gibi eline telefonu almadı, yani high seviyeye dopaminini hemen çıkarmadı. Bunun yerine eğer öyle bir alışkanlığı varsa namazını kıldı, farklı bir inançtaysa onun ibadetini yaptı veya bunların hiçbiri değilse de meditasyon yaparak beyninde çok hafif bir dopamin dalgası yarattı. Fakat bakın çok zirveye çıkmadı. Yani hala uygulanabilir seviyede. Sonra tekrar bunu yine dengelemek için çok hafif dopamin üretimi durduruldu. Birazcık alt seviyeye geldi ve bundan sonra dikkatini dağıtacak herhangi hiçbir şey yapmadan zihni diriyken, enerjisi varken yapması gerekenlere, yani ders çalışmaya odaklandı. Yani dopamin üretimi şu seviyelerde gezerken kendine koyduğu bir hedefi yaptığı için küçük bir başarı tatmini, yani yapılacaklar listesine bir tik attığı için bir tatmin yaşadı. Bu da yine dopamin ürettirdi fakat zirveye çıkarmadı. Yine hafif bir dopamin üretimi oldu. Bu dopamin üretiminden sonra yine bir dengeleyici azalma geldi. Bunun ardından tekrar yeniden çalışması gereken ikinci bir derse, programındaki ikinci bloğa, ikinci saate geçti ve yine çalıştı. Bu çalışmanın ardından tekrar bir şeyi başarma hissiyle yeniden dopamin üretildi ve tekrar sonra bu dengelenmeye çalışıldı. Bu şekilde yapılacaklarını tik attıkça hafif artış, hafif azalış, hafif artış, hafif azalış şeklinde tam olarak grafiğimiz şöyle bir şekilde hemen hemen tamamlandı. Yani bir önceki grafikte bozuk öğrenci çok zirveleri görüp çok aşağılara düşüyorken, bakın çok zirveleri görüp çok aşağılara düşüyorken zihnini yordu. Dikkat süresini kesinlikle azalttı. Artık belirli seviyelerin altında dopamin üreten aktiviteleri beyni yapmak istemedi. Çünkü şuralarda bile sıkılmaya başladı ki ders çalışmak da genelde şuralarda olur. Fakat bozuk olmayan dopamin sistemi sağlıklı olan öğrencimiz ne yaptı? Tam olarak dopamin seviyesini en yukarıya vurmadı. Hele hele ilk uyandığında sabah rutini olarak bunu yapmadı. Beynini boş işlerle, boş keyif veren uğraşlarla uğraştırmadı, vakit öldürmedi. Bunun yerine yapacaklarını yaptı. Çok lineer ve sakin bir şekilde dopamin seviyesini artıra artıra tatmin ede ede günü tamamladı ve tekrar uyuduğu için beyni dinlendi. Temel seviyelere bir yere yine dopamin seviyesi sabah uyandığında gelecek. İşte gençler, bu grafiklerde de şimdi somut bir şekilde size gösterdim. Ben on ikinci sınıfta o bozuk öğrenci, dopamin sistemi bozuk olan öğrenci gibiydim. Sabah uyandığımda ilk işim telefonu elime almak oluyordu, Reels kaydırmak oluyordu, sosyal medyada gezinmek oluyordu. Sonra dopamin seviyem çok yükseklere çıktığı için hemen vücut dengelemek adına onu düşürüyordu, canım sıkılıyordu. Tekrar bu defa başka bir çok keyif veren uğraş istiyordu canım. Ders çalışmak asla keyifli gelmiyordu, çok sıkıcı geliyordu bu yüzden. Ya da işte arkadaşlarımla dışarı çıkıp boş boş kafelerde oturup zaman öldürüyorduk gibi. Fakat ben bunu mezun senemde yaptığım araştırmalarla bilimsel makaleler okudum. Dopamin seviyesi nedir?
Dopamin bazlı rutin nasıl oluşturulur? Ya gerçekten saatlerce çalışıp işte Aziz Sancar gibi on yedi saat çalıştığını söyleyen bilim insanları var. Derece yapan öğrencilere bakıyorum, her gün on on iki saat çalıştığını söylüyor. Bunlar nasıl sıkılmadan bu işi yapabiliyorlar diye araştırdım ve size ikinci grafikte gösterdiğim o grafiği oluşturabildim. Rutinlerimi değiştirdim. Özellikle sabah rutinlerimi ve ben de gerçekten on on iki saat çalışabildiğimi gördüm. Bu da beni çok tatmin etti. Ve bu rutinleri ben hayatımın rutini haline getirdim. Hala daha Boğaziçi'nde bile uyguluyorum. Boğaziçi'nden sonra iş hayatımda da uygulayacağım. Mesela şu anda bir Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi olarak ben sabahları ilk uyandığımda ki altı altı buçuk en geç yediye doğru uyanmaya çalışırım. Zaten WhatsApp kanalımda bulunan öğrenciler biliyor ki WhatsApp kanalına her gün altı buçuk ile yedi arasında günün tavsiyesi ve günün sözü paylaşımları yaparım. Ve tavsiye ve günün sözünün yanında bir de çok güzel çekilmiş İstanbul ya da Boğaziçi Üniversitesi fotoğrafı koyarım. Ve kanaldaki öğrencilere mesaj attıktan sonra hemen telefonu bırakıyorum bir köşeye. Abdestimi alıyorum, geliyorum, namazımı kılıyorum. Tabii siz namaz kılmayabilirsiniz, öyle bir alışkanlığınız yoktur. Belki başka bir dine mensupsunuzdur. Siz meditasyon yaparsınız ya da kendi dininizin ritüelini gerçekleştirebilirsiniz. Müslümansanız da siz de yine namazı tabii ki kılabilirsiniz. Bence kılın da. Yani ilk olarak telefona kesinlikle dokunmuyorum. İkinci olarak ibadetimi yapıyorum ve bundan sonra çok daha sakin ve huzurlu olan zihnimi ders çalışmaya da alıştırabilmek için o gün ne yapacaklarımı şöyle bir gözden geçiriyorum. Çünkü benim zaten her zaman haftalık planım kesinlikle olur. O haftalık planda ekstra şeyler varsa günlük programa da günlük plana da ekleme yaparım. Oturuyorum, Google takvimimi açıyorum. O gün ne yapacakmışım bakıyorum. Yapacaklarıma ek yapacağım bir şey varsa onları da yazıyorum. Ve artık ders çalışmaya, tabii şu anda sadece Boğaziçi Üniversitesi'ndeki derslerime değil, bunun dışında profesyonel olarak da yaptığım işler olduğu için mesela size içerik üretmeye de devam ediyorum. Hemen o gün yapacaklarımı da listeledikten sonra geçiyorum masanın başına ve yapacaklarıma başlıyorum. Bu sayede en zor şeyleri sabahın ilk saatlerinde bitirdikten sonra öğlen gibi özellikle kahvaltıdan sonra çok daha rahat, çok daha keyifli yapacağım kolay işler beni bekliyor oluyor. Size burada şu tavsiyeyi de vereceğim. Eğer okula ya da dershaneye gitmiyorsanız, tabii ki mezunsunuz ve evdesiniz, Kahvaltınızı hemen uyanır uyanmaz yapmayın. Çünkü kahvaltıyı hemen yaptığınızda vücudunuzda bir ağırlık oluşturuyor. Bu da sizin hemen yorgunluk hissetmenize, daha yeni uyandığınız halde bir iki saat sonra yeniden uyuklamanıza sebep oluyor. Çünkü ben bunu çok duyuyorum sizden. Abi erken uyuyorum, erken uyanıyorum ama yine de uyandığımda uyukluyor oluyorum. Yani uykulu oluyorum. Bunun sebebi hemen kahvaltı yapıp karbonhidrat seviyenizi vücudunuzda birden uçuşa geçirmek. Tıpkı dopamin gibi bunu da yapmayın. Kanınızdaki karbonhidrat seviyesi uçuşa geçmesin ki sonra tekrar düzenlemek için insülin devreye girmesin. Yani yeniden kendinizi yorgun hissetmeyin. Tıpkı bunun grafiği de dopamin gibi düşünebilirsiniz. O yüzden sakin olun, hemen kahvaltı yapmayın. Ardından öğleden sonra da artık sabahları zor olan ya da yapmak istemediğim, zorlandığım şeyleri yapıp bitirdiğim için çok daha keyifli, çok daha yapmak istediğim şeyleri yapıyorum. Daha da kolay olduğu için bunlar, enerjim düşse de işte dopamin seviyem artık dalgalanmaya başlasa bile çok bırakmıyorum. Çünkü daha severek yaptığım şeyler ve daha kolay şeyler kalmış oluyor. Ve bu şekilde ben akşamı getiriyorum. Akşam da şu anda ben sınav öğrencisi olmadığım için biraz daha okumayla, film dizi izlemeyle, yani kültürel hafızamı, kültürel bilgi dağarcığımı da genişletmek üzerine çalışmalar yaparak geçiyor.
Tabii sınav öğrencisiyken, mezunken ben yemekten sonra da tekrar oturup yine ders çalışmaya devam ediyordum. En kötü ihtimalle kitap okuyordum. Siz şu anda sınav öğrencisi olduğunuz için bunu bu şekilde uygulayabilirsiniz. Gençler, bu videoda bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Dopamin bazlı rutin nasıl çalışır? Grafikte somut olarak bunu size gösterdim. Dopamin sisteminiz bozuk olduğu için çalışmaktan keyif almıyorsunuz. Çalışmaktan çok sıkılıyorsunuz ve zihniniz darmadağın oluyor, tıpkı o grafikteki iniş çıkışlar gibi. Lütfen bu rutini deneyin. Lütfen bu kötü alışkanlıkları, bu bozuk sistemi değiştirin. Değiştirmezseniz iki üç saati geçmeyecek çalışmalarınız, o iki üç saatten de ne verim aldığınızı anlamayacaksınız bile. Çünkü zihniniz odaklanamıyor. Bu odaklanma sorununu çözmek için bu dopamin bazlı rutini uygulayıp bu dopamin bozuk sistemini tekrar normal, sağlıklı haline getirmeniz lazım. Ben bu videoda bahsettiklerimde bir yazı olarak, bir program olarak, uygulanabilir bir sistem olarak yine WhatsApp kanalımda öğrenciler için paylaşacağım. Eğer WhatsApp kanalıma gelmek istiyorsanız da tamamen ücretsizdir. Orada ben sürekli motivasyonel cümleler paylaşıyorum. Her gün taktikler, tavsiyeler veriyorum öğrencilere. Açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan siz linke tıklayıp WhatsApp kanalıma katılabilirsiniz. Bu arada Kasım ayında da sizlerle beraber canlı olarak, interaktif olarak birebir size dokunabileceğim canlı yayınlarla yapacağımız kamplar, kurslar ve eğitimler başlatıyorum. Bu eğitimler ve kurslar hem T Y T matematik, geometri, full tekrar ya da bitirme kampları, hem de bunun yanında tıpkı şu anda bu videoda bahsettiğim dopamin bazlı rutin gibi sizin odağınızı, dikkat eksikliğinizi, varsa heyecan stresinizi ya da uzun saatler nasıl çalışabilirsiniz ya da işte hızlı okuma gibi gibi birçok kursu kapsayacak. Bu kursları da yine ben WhatsApp kanalımda bulunan öğrencilere yarı fiyatını indirimle vereceğim. Merak etmeyin, fiyatlar uçuk olmayacak. Siz öğrenci halinizde kendi bursunuzla, kendi harçlığınızla bile alabileceksiniz. Burada maksadım YouTube'da ulaşamadığım ya da ben bu videoyu yaptıktan sonra uygulamayan, bunu sadece dinleyip geçen öğrenciler yerine gerçekten uygulamak isteyip bir türlü odaklanıp uygulamayan öğrencilere kendi taktiklerimi, stratejilerimi, bilimsel olarak ispatlanmış yöntemleri birebir ara kamplarla uygulatmak ve belki sizinle yapacağımız bir iki haftalık, bir aylık kampla, kursla siz de canlı olarak da interaktif yapacağız ya, ya da yanlış olan davranışlarınızı değişeceksiniz ve artık o alışkanlık sayesinde, kazandıracağımız alışkanlık sayesinde çok daha rahat ders çalışabileceksiniz. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Ben Taner Mirza Beydilli, Y K S üç yüz elli sekizincisi olarak Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandım. Kendimle ilgili detay bilgileri, kendi hikayemi de her videoda anlatmak istemediğim için bir önceki videolarda anlatmıştım. Bunun yerine açıklamaya uzunca yazdım. Ya beni tanımayanlar varsa, ilk defa bu videodan görüyorsanız beni, açıklamadan hikayemi de okuyabilirsiniz. Gençler, kendinize iyi bakın. Unutmayın, dopamin beyin için her şeydir. Bozuk olan dopamin sisteminizi düzeltirseniz siz de on on iki saat keyif alarak çalışabileceksiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.